Efendim, Sağlık Bakanlığı sahte hacamatçılara savaş açtı. Sosyal medyada hacamat sertifikası ve hacamat eğitimi verilir ilanlarıyla karşılaşan yetkililer suç duyurusunda bulundu.
Merdiven altında eğitim almış insanların uygulamasını kesinlikle tasvip etmiyoruz, önermiyoruz, sağlıklı da bulmuyoruz.
Ama merdiven altı işletmelerde doktor olmayan kişilerce hacamat uygulaması yapılıyor. Vatandaşın sağlığı hiçe sayılıyor.
Bir açıyoruz hastanın sırtını veya işte hacamat yapacağımız bir bölgeyi, çok yanlış yapılmış kesi izleri.
Sağlık Bakanlığı düğmeye bastı, merdiven altı hacamat uygulamaları yapanlarla internetten hacamat uzmanlığı sertifikası veren sahte işletmelere karşı suç duyurusunda bulundu.
Hastaların bu konuda çok dikkatli olması, çok doğru seçim yapmaları gerekiyor.
Sahtekarlar geleneksel ve tamamlayıcı tıp alanına da el attı. İnternette ve sosyal medyada reklam veriyor, sahte belgelerle herkesi kandırıyorlar.
Yapılan kesinin derinliği çok önemlidir hacamatta. Yani çok az bir milimetrelik bir derine inmeniz demek hastaya fayda değil zarar vermeniz anlamına gelir.
Peki ama son dönemde pek çok vatandaşın yaptırmayı tercih ettiği bu hacamat uygulamasını, geleneksel tıp tedavisi yöntemini aslında kimler uygulayabilir?
Hacamat tedavisini öncelikle bir hekimin uygulaması gerekir.
Hacamat sahtekarlarına karşı dikkatli olun diyen Sağlık Bakanlığı, hacamat uygulayacak hekimin de eğitimden geçip sertifika alması şartını koşuyor.
Tek kullanımlık kupalarımız var. Ben şimdi hastamızda genel vücut sağlığı için önemli bir alan seçiyorum. Basıncımı çektim. Vücutta atamadığımız ne kadar kirli çöplük varsa kan yoluyla bunu dışarı almaya başlayacağız.